Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Doom oynayacağız ve bu ilk bölümde her zaman yaptığımız gibi oyunu sıcağı sıcağına değerlendireceğiz. Doom eminim birçoğunuzun beklediği bir oyundu ancak e, yaşı bana yakın olan oyuncuların farklı bir hisle beklediği bir oyun diyebilirim. Çünkü Doom e, çok eski tarihlere dayanan bir oyun. Yani ilk serilerinden bu zamana kadar bayağı şekil değiştirmiş bir oyun aslında arkadaşlar. E, F P S'lerin de atası diyebiliriz. Yani ilk oyunlarından bahsediyorum. E, Doom'da hızlı bir F P S mantığı vardır her zaman için arkadaşlar. Yani günümüzde F P S oyunları biraz da şekil değiştirdi. Yani karakter işte güncelleyeyim, şunu yapayım, bunu yapayım falan filan. Yani biraz böyle rol yapma oyunlarına kayar oldu. Yani F P S'te de bunu çokça gördük. Ancak Doom'da e, silah elimize kapıyoruz abi. Bam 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 bam. Yani çok fazla bir şey düşünmek zorunda değiliz. Ve yaratıkları öldürmeye çalışıyoruz. Biraz da tabii ki korku unsuru da Doom'da bolca mevcut. Bakalım bu en son oyunu nasıl olmuş hep birlikte göreceğiz. Bu arada ben PlayStation dört sürümünü oynuyorum arkadaşlar. Ve campaign modundan e, bu ilk bölümde bir giriş yapacağız. Dediğim gibi oyunu sıcağı sıcağına sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Bu arada şunu da hatırlatmakta fayda var. Çok soru alıyorum bununla alakalı. Ee, sağ olsun konsoloyun nokta com oyunu bize gönderdi. Hani, e, böyle bir ilk izlemini yapalım falan. E, ve ben çok soru alıyorum arkadaşlar sizlerden. Hani güvenilir mi veya ne bileyim işte oyun takası yapacağım, işte konsoloyun nokta com'a güvenebilir miyim diye bayağı bir soru alıyorum sizden. Kesinlikle güvenebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle ben kefilim. Çünkü, e, Taner abi gerçekten işini en iyi yapan insanlardan biri ve çok kolay bir şekilde de yani PlayStation dört oyunlarınızı takas edebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bir bakalım. Campaign modundan olaya gireceğim. Ben sizlere sunmadan önce biraz oynamıştım ancak bu bölümde olaya sıfırdan başlamak istiyorum. Evet, ölmek için çok gencim abi. Evet, canımı yakma falan filan. Evet, zorluk seviyesi abi. <laughs> Evet, bunu Wolfenstein'da da görmüştük değil mi? Böyle bebek falan vardı, böyle emzik falan. Hani kolayda oynadığımız zaman. Ancak biz normalde oynayacağız arkadaşlar. Ve Mars. Evet, The Red Planet. Arkadaşlar Doom üç çıktığında gerçekten sistemleri kasıp kavuran bir grafik yapısıyla çıkmıştı. Hatta, e, çok fazla oynama şansım olmamıştı yani ilk çıktığı dönemlerde. E, ancak Doom dördü bakalım abi oynayacağız. Gerçi Doom dört takısı yok. Direkt Doom olarak çıktı ama yani Doom üçten sonra direkt biz Doom dört olarak olaya gireceğiz taklitçiler. Hadi bakalım şimdi.
They are rage, brutal, without mercy.
Hayırdır?
But you, you will be worse.
Ne iş?
Rip and tear until it is done.
Evet.
Evet abi, yine garip şekiller falan. Hoppa. Yalnız size bir şey söyleyeyim mi abi? Grafikler ve F P S akıyor. Hoppa. Taklaya geleceksin. Kafa gitti. Güzel. Şimdi. Hoppa, bir dakika, dur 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 dur. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Şşt, Alep, şekil yapma bana. Şekil yapma. Evet, güzel. Arkadaşlar direkt olaya girdik. Silah da şekilmiş. Güzel. Yalnız e, optimizesi muhteşem olmuş. Aynı zamanda grafikler çok güzel görünüyor. Hemen şöyle bir olaya gireceğim taklacılar. Hop niş. Abi. Geçmişi mi görüyoruz ya? Ne iş oğlum? Hologram hologram şekli.
We have to contain this.
Abi. Ooo, şekiliz. En son Doom üçte U A C şirketi vardı anladığım kadarıyla. Yani Mars'ta kurulan bir şirket. Ondan sonra böyle bir bilimsel araştırmalar falan yapıyorlar. Ondan sonra millet abi böyle zombiye, yaratığa falan dönüşüyor. Hatta çok şekil olaylara giriyorduk. Bakalım Doom dörtte ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Yine tabii ki U A Corporation iş başında abi. Dediğim gibi böyle eski F P S'lerde arkadaşlar işte karakteri geliştireyim, şunu yapayım, bunu yapayım olayı yoktu. Direkt böyle silah alıyorduk abi.
Cannot determine the cause of the demonic invasion until the Resop satellite is brought back online.
Bam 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 sıkıyorduk. Bakalım ne olacak. Gerçi Doom'da biraz o olayı yapmışlar. Hani karakter geliştirme, silah geliştirme falan var. Anladığım kadarıyla.
Welcome. I'm Doctor Samuel Hayden. I'm the head of this facility. I think we can work together and resolve this problem in a way that benefits us both.
Abi çok sinirliyiz bakıyorum. İlerleyelim mi? Hemen şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Hmm, Automap. Evet, buradan haritamızı falan görüyoruz. Evet, silah upgrade olayı var. Güzel. Kıyafetimizi upgrade edebiliyoruz. Ve aynı zamanda farklı silahlara da erişebiliyoruz. Güzel abi. Tamam. Arkadaşlar. Yalnız karakterin hoppa ne iş? Şimdi. Hmm. Evet, şu şekilde olaya girebiliyormuşuz. Gayet de güzel. Abi tek atış yapacağım. Evet, güzel. Arkadaşlar karakter bayağı bir hızlı gidiyor. Yani eski F P S'lerde olduğu gibi, e, bu oyunda da hızlı bir F P S oynanışı sunulmuş gibi görünüyor abi. Yalnız grafikler akıyor arkadaşlar. Optimize manyak.
Evet. Hop. Niş. Selamun aleyküm. Hayırlı işler.
Demonic presence at unsafe levels.
Hoppa. Taklaya geleceksin. Evet.
Lockdown in effect.
Ne iş oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Aa babanız kim lan sizin? Terbiyesizler. Abi yapıştır. Güzel güzel. Hoppa. Güzel. Evet. Abi yapıştır. Şimdi şuradan. Ah iğrenç. Terbiyesizler. Durun bakayım oğlum ya. Evet bu arada şöyle zıplayabiliyoruz.
Demonic presence at unsafe levels. Lockdown in effect.
Hoppa taklaya geçiyor. Oo kaç parçaya ayrıldı ya. Oğlum süper ya. Bu hızlı F P S'leri özlemişim ben ya. Evet eski oyuncular çok iyi bilirler. Bu hızlı F P S mantığı var ya. Harika bir şeydi ya. Hoppa taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Evet, şşt, öyle şekil yapma bak.
Demonic presence at unsafe levels.
Oğlum kekliği var ya düz havada avlarlar ona göre.
Lockdown in effect.
Evet şuradan enerjimizi falan kapalım abi. Tamam. Şşt, oğlum şekil yapma der. Der. Oğlum gel buraya. Taklaya geleceksin terbiyesiz. Oğlum parçalarınızı ayıracağım hepinizi. Hoppa. Oldun mu boruyor?
Demonic presence at unsafe levels.
<laughs> Oğlum harbiden özlemişim ya.
Lockdown in effect.
Hop taklaya geleceksin. Evet şimdi oğlum oradan şekil yapma bak. Bunu şekil yapma oradan. Of be. Direkt havada indirdik abi elemanı. Şimdi şuradan zıplayalım abi. Buradan da şöyle zıplayalım. Sen burada ne arıyorsun kardeş? Abi hepsini indirmemiz lazım. Güzel. Bu iyiydi. Hoppa hoppa.
Demonic presence at unsafe levels.
Şşt, gel buraya gel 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 gel.
Lockdown in effect.
Terbiyesizlik yapma. Kafayı uçururum öyle. Bam. Arkadaşlar grafikler muhteşem görünüyor ya. Harbiden süper olmuş. Bu Doom üçün muhtemelen grafik motorunu geliştirmişler ki bu da iyi bir şekilde etki etmiş abi. Evet ne diyor abi?
Demonic presence eliminated.
Destroy the Gore Nest.
Lockdown disengaged.
Hop. Bir dakika. Nereden gideceğiz? Evet kapı açıldı arkadaşlar. İçeri doğru ilerliyoruz. Oğlum şşt, içeride yaratık maratık var mı lan? Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Cannot be allowed to leave this place. He would ruin everything.
Yalnız biz böyle geçmişten, yani burada olmuş olan olaylardan esintiler mi görüyoruz ya?
I'm willing to take full responsibility for the horrible events of the last twenty-four hours, but you must understand. Our interest in their world was purely for the betterment of mankind. Everything has clearly gotten out of hand now, yes.
Taklaya gelmiş abi.
But it was worth the risk, I assure you.
Bethesda. Bizim eleman da yalnız tam psikopat ya. Evet. Ve Doom. Süper.
Oo, niş. Hayırdır abi? Abi yalnız atmosfer muhteşem olmuş. Bu arada arkadaşlar bu oyun biraz da e, şöyle söyleyebilirim. Online tabanlı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Yani multiplayer olayı da bayağı zevkli. Eğer isterseniz bir bölümde multiplayer çekebilirim. Şu an biz hikaye modunu oynuyoruz gerçi ama e, çok fazla böyle geniş çaplı bir hikayesi olduğunu da düşünmüyorum. Direkt olaya başladık ama bilinmez tabii ki, oynadıkça göreceğiz. Hoppa. Selamün aleyküm. <laughs> Süper ya. Süper. Süper. Harika. Evet, şöyle bir ilerleyelim. Yapıştır. <laughs> Oğlum bu yaratıkları patlatmak çok iyi be. Hoppa. Dur lan, dur dur dur. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Yapıştır. Abi şurada armor var. Kaparım onu. Oğlum öyle yukarıdan sıkma bak. Terbiyesizlik yapma. Aldın mı boruyu? Evet, Doom oynamayı özlemişim ya. Oğlum yapıştır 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 yapıştır. Taklaya geleceksin. Aldın mı boruyu? Nerede abi? Diğer elemanlar nerede? Hoppa hoppa. Güzel. Aparkat çalışırız abi. Sıkıntı yok. Hop lan şşt, terbiyesizlik yapma. Aldın mı boruyu? <laughs> Arkadaşlar çok iyi değil mi? Bam! Bam! Çok iyi. Oğlum neredesiniz? Yalnız fark ettiniz mi? Gamepad'den oynamama rağmen bayağı böyle hani ya hızlı F P S diyoruz ya abi. O olay işte. Neredesin taklacı? Hop. Hoppa. Taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Oğlum neredesiniz? Şşt, oğlum uzaktan sıkma. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Evet, nereden ilerliyoruz arkadaşlar? Hemen şöyle bir bakalım. Hop hop. Neredesin oğlum sen? Dur bakayım be. Dur bakayım be. Dur bakayım be. Dur bakayım be. Oğlum bir rahat dur ya. Adam olun. Hepinizi ha. <laughs> Oğlum çok iyi be. Şimdi bizim yukarıdan falan ilerlememiz lazım galiba. Şimdi şuradan bakacağım abi. Okey okey tamam. Şimdi. Ee, şurası neymiş? Aynen database falan filan. Şimdi biz bu silahları ne yapabiliyoruz? Geliştirebiliyoruz anladığım kadarıyla. Şimdi hmm, ne diyor abi? Quick recovery. Hmm, hızlı yenilenmesi falan filan. Lightweight. Charge. Ha, charge yapalım. Çünkü Ee, şeye bastığımız zaman, L ikiye bastığımız zaman arkadaşlar özellikle şu silahta bakın bir bar doluyor. Şu an daha hızlı doluyor. Yani şimdi bunu bekletip o bar dolduğunda bam diye bir koyduğumuzda arkadaşlar ne oluyor? Tek atış. Tek atış bam şekli yapıyoruz. Ne diyor abi? Blue card. Aynen. Mavi bir kart lazım oraya geçiş yapmamız için. Silah geliştirmesi var. Bu güzel olmuş. Yani çok fazla ayarında arkadaşlar. Çünkü hızlı bir F P S olduğu için bu. Öyle yani bir ton şeylerle kafanızı ağrıtmıyor. Direkt girip oynuyorsunuz. Ee, ondan sonra yaratık kesiyorsunuz abi. Şimdi benim buradan bu elemandan bir şeyler almam lazım. Evet. Kartı bulduk. Yalnız yani PlayStation dörtten oynamama rağmen grafikler fena. Onu söyleyeyim. Evet, devam et. Ver gözü oğlum. Ver gözü. Tamam mıyız? Güzel. O ne iş? El bombası mı? Güzel. Şöyle mi sallıyoruz kardeş? Güzelmiş. Abi. Şimdi sana ben bir tek atış yaparım. Taklaya gelirsin orada. Güzel. Şimdi nereye doğru ilerliyoruz abi? Anında indireceğim hepinizi. Terbiyesiz herifler. Evet. Taklaya geleceksin. Yapıştır. Yalnız atmosfer muhteşem arkadaşlar. Yani bunu tekrar söylemek istiyorum. Harika görünüyor. <clears throat> Hoppa. Niş. Evet, güzel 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 güzel. Yapıştır. Tamam, harikayız. Güzel. Şimdi buraya bir yere bir şeyler yapacağız abi. Ne diyor? Downloading. Tamam, okey. Ben şöyle pompişle devam etsem mi diyorum ya. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Ne iş abi? Eleman çok pis taklaya gelmiş. Evet, bu arada zırh geliştirmesi mi yapıyoruz? Harika. Şimdi hmm, Hazard Protection. Okey. Ver abi onu. Şimdi bunu aldık. Available iki yok. Sonra alacağız onu. Hmm, tamam. Okey. Hoppa. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Abi şşt, alo. Şekil yapmayın. Şekil yapma. Şekil yapma bana. Şekil yapma. Hoppa. İşte bu. Aparkat. Gel lan buraya terbiyesiz. Nereye kaçıyorsun? Ha? Dur bakayım. Dur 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 dur. Oğlum el bombası atma bak. Bana el bombası atma. Adam olun. Hepinizi. Dur bakayım. Burada ne yapacağız abi? Burada bir şey yok galiba. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Hoppa. <laughs> Oğlum çok iyi be. Arkadaşlar stres atmaya birebir.
Ya ben beğendiğimi söyleyebilirim ya. Hani çok fazla hikayesine odaklanmazsınız. Ya böyle ağam şaham bir hikaye istiyorsanız tabii ki onu size sunmayabilir. Onu da söylemek istiyorum. Tamam, biz buradan gelmedik mi oğlum? Bir dakika. Tamam, biz buradan geldik. Her yer birbirine benziyor ya. Hmm, evet, checkpoint. Okey, süper. Şimdi şöyle ilerlesek bakalım. Burası ne abi? Yok, burası bir şey değil. Buradan şeylerimizi alalım. Hoppa. Ne iş? Eleman çok pis taklaya geldi. Oğlum şşt, şekil yapmayın bak. Evet, çok iyi. Hmm, şurada bir kapı mı gördüm sanki? Hop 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 hop. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Abi ben şu yukarıda bir tane kapı gördüm ya. Oraya doğru ilerlemek istiyorum. Yalnız oraya nasıl çıkacağım bilmiyorum. Oğlum şşt. Evet, yapıştırdık. Güzel. Şuradan yukarı çıksak. Şu yeşil kapıdan mı geçeceğiz? Aynen oradan geçmemiz lazım abi. Şöyle şuraya doğru zıplarsak. Buradan da buraya zıplarsak yalnız aşağısı takla gibi görünüyor. Evet, geçmeyi başardık. Gayet güzel. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Hop, bir dakika, bir şey gördüm orada. Şşt. O ne oğlum? Hmm, evet arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Silahımızı mı geliştireceğiz? Tamam, okey. <laughs> Güzel. Pompişi geliştirdik arkadaşlar. Harika. Şimdi ne yapabiliyoruz bununla? Hoppa. Oo, üç tane aynı anda atıyor. Çok iyi. Evet, işte bu. İşte bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ver göze. Ver göze. Öyle bir şekil yapma. Aynen. Yapıştır. Abi ver gözü. Ver gözü. Ver gözü. Öyle bir şşt, öyle bak, pis pençelerini çek üzerimden. Pis pençelerini çek. Dur. Yapıştır, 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 yapıştır. Harika. Abi yalnız mermimiz bitti. Ne yapacağız bilmiyorum. Şşt, oğlum şekil yapma. Şekil yapma. Şekil yapma. Dur. Al boruyu. Al boruyu. Güzel. <coughs> Evet, ilerliyoruz.
Abi yalnız ben diğer silahı daha çok sevdim ya. Of! Ne iş? Ne oluyor lan? Abi elemanlar bizi çok fena yedi ya. Benim işte yeni oyunlara alıştığım için arkadaşlar şu enerji mantığı, hani durduğun zaman kendisi yenileniyor ya. Ee, o olayı ben bazen unutabiliyorum. Bu oyunda arkadaşlar enerji bulup almanız lazım. Yani yerlerde enerji barları var. Onları alıp enerjinizi yükseltmeniz lazım. Ben tabii ki sol alttaki enerjiye her zaman olduğu gibi çok fazla göz atamadım arkadaşlar. Neyse tamam, aynı yerden başlıyoruz. Şuradan şöyle çıkalım. Şunları bir kapalım arkadaşlar. Bu arada altmış dört canım kalmış. Hop. Aynen, güzel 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 güzel. Hoppa, taklaya geldi. Headshot güzel. Şşt, öyle bir şekil yapma bak bana. Oğlum sen oradan kime şekil yapıyorsun lan? Ha? Oğlum adamın gırtlağını sökerim ben. Terbiyesiz. Yapıştır. Bam. Çok iyi. Çok iyi. Süper ilerliyoruz taklacılar. Hop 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 hop. İşte bu. İşte bu. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Terbiyesiz. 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 Gel buraya. Bam. Güzel. O kolu alırım. O kolu alırım. Adamı hasta etmeyin. Oha, otuz dokuz canım kaldı. Dur. Şuradan kap abi. Evet, kırk dört. Abi enerjileri kapmam lazım. Enerjileri kapmam lazım. Abi. Bam. Güzel. Yalnız buradan uzamam gerekiyor arkadaşlar. Evet, şuradan enerjileri kapalım. Çok güzel. Harikayız. Bu arada yaratıkların üzerinden de görmüş olduğunuz gibi sağlık barları çıkıyor. Bunları kapmamız lazım. Oğlum çekil şuradan. Çekil şuradan. Terbiyesizler. Evet evet. Bam. Güzel. Yapıştır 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 yapıştır. Oğlum taklaya gireceksin. Taklaya gireceksin. Oo abi çok fena patlattılar bizi. Çok fena yediler arkadaşlar. Taklaya geldik <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Doom e, halen böyle bu hızlı F P S mantığını bence korumaya çalışmış. E, aynı zamanda da tabii ki biraz da bu güncel, yani güncel zamanımıza uygun bir şekilde e, harmanlanmış. Bence oynanabilecek bir oyun. Özellikle multiplayer'ine hiç girmedim. Yani bu oyun aslında multiplayer tabanlı bir oyun olmuş gibi de duruyor. Yani izlediğim videolara e, göre bunu konuşabilirim. Ancak multiplayer'ini hiç oynamadım daha arkadaşlar. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Bir sonraki bölümde bir multi şekline giriş yapabiliriz. O da gayet güzel olur. Ee, evet arkadaşlar, ne yapalım? Dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.